P D F tasarlayıcıdan devam ediyoruz. Şimdi görev formu üzerinde çalışıyorduk. Yine aynı form üzerinden çalışmaya devam edeceğim. Görev formumuzun üzerinde görevin başlama, bitiş, nereden nereye gidiyoruz, nasıl gideceğiz, konaklama, harcırah, iş avansı ve açıklama diye alanlar var. Biz yeni bir alan ekleyelim buraya önce. Ee, görev türü diye bir alanımız olsun. Veri tipi de listeden tek seçim, hatta zorunlu bir tek seçim olsun. Sonra alan değerlerimizi yazalım. Diyelim ki şirket ziyareti, efendime söyleyeyim resmi görevler, fuar katılımı, müşteri talebi falan filan şeklinde bir takım seçenekler olmuş olsun. Bunu kaydettim. Ee, görev türü alanım var artık. Görev türü alanımı da ulaşım şeklinin hemen üstüne göreve gidilen yerle görev türünün altına koydum. Şimdi bir tane belge üreteceğim önce. Yeni form oluşturuyorum. Görev formu oluştur. Görevin başlama tarihini yazıyorum. Bitiş tarihini yazıyorum. Şu an bulunduğumuz yer. Ee, görevin türünü buradan seçiyorum. İşte resmi görev olmuş olsun bu. E, zorunlu dediğim için buraya bir şey yazamıyorum. Yani yazsam bile e, sistem listedekinden birini zorlayacak buna. Listeden seçim tercihli demiş olsaydım e, ben kendim de bir buraya istediğim şeyi yazabiliyor olacaktım. Ama ben listedekileri zorunlu tutmak için böyle bir seçenek yaptım. Şimdi ulaşım şekli yazıyorum. İşte uçakla gidilecek, konaklama isteniyor, harcırah isteniyor, iş avansı iş istenmiyor. At, atıyorum diyelim ki buna e, belediye işleri falan diyelim. Resmi bir iş olmuş olsun ve hazırlayalım. Sonra konumuza başlayabiliriz. Şimdi belge geldi karşıma. E, açıklamada belediye işleri var ama bel görevin türü yok burada. Hani resmi, neydi bu resmi ziyaret yok, fuar katılımı filan bir takım şeyler vardı. P D F'in üzerinde yok. Şimdi veri bağlantısını nasıl sağlayacağız onu konuşalım. Görev formumuzun P D F tasarlayıcısını açıyorum ilk önce. Öncelikle veri kaynakları kısmında şöyle bir küçük kontrol yapmam lazım. Burada yeni eklediğimiz, burada bir takım tablolar var. Bundan bahsedelim. İki tane data görüyorsunuz burada ama bunlardan bir tanesi aktif, diğeri değil. Birisini silelim. Şu sonradan eklenmiş olanı.
Şimdi burada e, annotation denilenler şerhler, belge üzerine konulmuş olan şerh kayıtlarının bir listesi. Bu bir tablo. E, attachments ekler, belgenin ekleriyle alakalı bilgiler bu tabloda. Dağıtımlarla alakalı bilgiler distributions altında. Bunlar birer tablo. E, form alanları yine bu bölümde. Form üzerine bizim eklediğimiz yer şeyler burada. Bakın burada görev türüyle alakalı seçenek gelmemiş. Henüz yok. Şimdi onu halledeceğiz. E, metadata verilerimiz belgenin üst bilgileriyle alakalı bazı datalar var. İşte firmanın adı, U R L'si, oluşturan kullanıcıya ait bilgiler, ilgi vesaire bir takım bilgiler var burada. Doğrulama kodu vesaire gibi. Bunlar şu üst kısma yazdığımız ve footer'da yazdığımız veriler. Bir de signatures diye bir tablomuz var. Bu da form üzerindeki e, imza onay zincirinde yer alan kayıtlar burada. Full name'i, grup kodu, sırası, e, kişinin sicil numarası, görevi, ünvanı, birim adı vesaire seçenekler var burada. Şimdi olmayan veriyi nasıl getireceğiz? Şunu siliyoruz önce. Mevcut veriyi yok ettik. Yeni bir veri eklememiz lazım. Veri kaynağı ekle butonuna basıyorum. Buradan data seçeneğiyle bitir diyorum. Tekrardan geldi. Şimdi form field'larımız refresh edilmiş olması lazım. Bakın görev türü gördüğünüz gibi artık gelmiş. Şimdi görev türümüzü de şurada bir yere, bir alana eklememiz lazım. Bunun için şu alanı biraz aşağı doğru e, yükseltiyorum. Normalde şu satırın altına bir tane satır e, row eklemem lazım. O yüzden satır ekle diyorum. Alta satır ekle. Tıkladım. Aşağı bir tane satır geldi. Buraya diyorum ki görev türü. İçeriği editlemek için çift tıkladım mouse yardımıyla. Görevin türü burada. Şimdi bunu sildim. Ee, ve buradan görev türünü aldım, sürükledim. Bu hücrenin içerisine bıraktım. Yapacağım şey bundan ibaret. Başka bir şeye gerek yok. Yayınla butonuyla direkt yayınlıyorum. Oluşturduğum görev formunu düzenle butonuna basarak tekrar ekrana alıp tekrar hazırla butonuna bastığımda bakın resmi görevler olaraktan eklediğim satır buraya bilgi olarak geldi. Şimdi bu videoda anlatmak istediğimiz şey şuydu. Ee, bir alan eklediğinizde ya da alanlarla ilgili bir değişiklik yaptığınızda bu değişikliğin P D F tasarımınıza otomatik olaraktan yansımasını beklemeyin. Bunu sizin manuel olarak yapmanız lazım.
Bunu yapmak için de öncesinde mutlaka görev formunuzun P D F tasarımının içinde yer alan sağ taraftaki bu, e, alan listesinde alanınızı tazelemeniz lazım ve bunu silip tekrar oluşturmanız lazım ki alan tanımları güncellensin. Önce bu tasarımın içerisinde gömülü halde kalıyor bu alan bilgisi çünkü. Önce bunu refresh etmeniz lazım. Ardından da uygun alanı doğru yere sürükleyip bırakarak tasarımı sonlandırmanız lazım. Şimdi burada eğer bir tablo olsaydı durum biraz farklı. Bir field ekledik, sadece bir alan ekledik. Bir de tablo olma durumu var. Mesela imza onay zinciri bir tablo. Tablo olduğunda ne olacak? Nasıl ekleyeceğiz? Bu sol taraftaki şu seçenekler mavi, açık mavi, koyu mavi, yeşil, e, ve, e, hafif eflatun rengi olan bu satırlar ne anlama geliyor, nedir, nasıl çalışır konusunu bir sonraki videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.